Mikroelektronik'ten herkese merhabalar. Burada tamir için gelen Intel NUC mini bilgisayar var. Cihaz açılmıyor arızasıyla bize ulaştı. Üzerinde bir inceleme gerçekleştireceğiz. Bu arada cihaz bize takipçi tamir serisinden gönderiliyor. Bu seriden gelen cihazların üzerinde işçilik ücret olmaksızın çalışma sağlamaktayız. Eğer siz de kart veya cihaz göndermek isterseniz iletişim e-posta adresimiz videonun açıklamalar kısmında mevcut. Öncelikle cihaz üzerinden genel bir inceleme yapalım. Buradan RAM'leri ve sabit diski kaldırarak kartın üzerinden bir fiziksel inceleme yapacağız. Sabit diski de kaldıralım. Kart üzerinden RAM'leri, hard diski ve soğutucuyu kaldırdık. Şimdi kartımız inceleme için hazır. Hemen yakınlaşalım ve kart üzerinden bir görsel inceleme yapalım. Kartın köşesinden başlayarak öncelikle işlemci tarafında yer alan komponentleri hızlıca bir gözden geçirelim. Buralarda güç devrelerimiz yer alıyor. Çok fazla konvertör yer alıyor. Bunlarda herhangi bir fiziksel hasar belirtisi var mı yok mu kontrol ediyoruz. Çok fazla detaylı incelemeyeceğiz. Şöyle hızlı bir şekilde göz atmak istiyorum. Eğer sıkıntılı bir parça tespit edecek olursak yavaş bir şekilde yakından inceleriz. Şöyle bakalım. Herhangi bir sıvı hasarı, zarar görmüş parça ve benzeri var mı kontrol ediyoruz. Burada gördüğünüz devreler hep güç devresi arkadaşlar. Kontrolcüler var, dual MOSFET'ler var, bobinler var. Buralarda farklı farklı voltajlar elde ediliyor. Eğer elektroniğe merakınız var ve bu şekilde devre kartları üzerinde çalışma yapıyorsanız sizler için elektronik kart tamiri kursları da hazırladık. Eğer bu kursları sipariş vermek, bu devreleri öğrenmek, bu alanda çalışma yapmak isterseniz tek yapmanız gereken videonun açıklamalarında yer alan dijital ürün mağazası linkine tıklamak ve mağazayı ziyaret etmek. Mağaza üzerinden seçtiğiniz içerikleri sepete ekleyebilir ve taksitli olarak alışveriş yapabilirsiniz. Öte yandan bu kurslar hakkında detaylı bilgi almak isterseniz şu an ekranın alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyoruz. Oraya yazarak firmamızdan detaylı bilgi de alabilirsiniz. Şöyle hızlıca bir göz atalım. Kartın girişinden itibaren ölçümlere başlayalım. Burası DC güç girişimiz. Devamına baktığımız zaman buradaki bağlantılarda herhangi bir problem görünmüyor. Şöyle ön taraftan da kontrol ettiğim zaman herhangi bir problem görünmüyor. Devam edelim. Burada 3 adet bobinimiz var. Bobinlerin iletimde olması gerekiyor. Bobinlerimiz sağlam. Devamında burada ana 19 volt rayımız var. Şöyle kırmızı probu şaseye yerleştirip hat üzerinden bir ölçüm yapıyorum ve kısa devre. Bakın doğrudan 19 volt hattında bir kısa devre görüyoruz. Bu da cihazımızın 19 volt hattında yer alan bir komponentin kısa devreye düştüğünü göstermekte. Şöyle tekrar göstermek istiyorum yapmış olduğumuz ölçümü. Uzaktan gösterelim. Bakın 19 volt hattında bir kısa devre söz konusu. Peki bu kısa devrenin kaynağını nasıl tespit edeceğiz? 19 volt hattında yer alan her komponenti tek tek söküp kısa devre var mı yok mu kontrol etmek mantıklı bir çözüm olmayacaktır. Onun yerine karta bir voltaj enjeksiyonu yapacağız ve hasarlı parçanın ısınmasını bekleyeceğiz. Isınan parçayı bu şekilde termal kamera altında tespit ederek nokta atışı arızayı bulmaya çalışacağız. Şimdi özellikle bu şekilde hassas bir devre kartı üzerinde voltaj enjeksiyonu yaparken kafanıza göre voltajlar enjekte edemezsiniz. Mutlaka mantık çerçevesinde bir voltaj uygulamanız gerekir. Hemen şöyle kartın güç girişi üzerinden şase bağlantısını yaptım. Şöyle kontrol edelim. Bazen dış kılıfların şase ile bağlantısı olmayabiliyor. Evet, şu an şase ile bağlantımız var. Burada verilmesi gereken voltajın hassas bir şekilde ayarlanması gerekiyor. 3 volt, 5 volt gibi yüksek voltajlar verilmemeli. Neden? Çünkü burada güç devrelerini gösterdik. Güç devreleri üzerinde high side ve low side MOSFET'ler yer almakta. Eğer bir high side MOSFET kısa devre olmuşsa vermiş olduğunuz yüksek voltaj doğrudan bobine, bobinin devamında da hassas parçalara yani işlemci gibi parçalara ulaşacaktır ve bu parçaların yüksek akımlar çekerek zarar görmesine neden olacaktır. Ölçü aletinin gerilimine uygun bir değere ayarladım ve 19 volt hattından bir voltaj enjeksiyonu yapacağım. Burada çekilen akım bizim için oldukça önemli. Şu an akım sınırlama devreye girdi ve 1.8 amper gibi bir akım çekiliyor. Burada özellikle akımı da sınırlandırmanız gerekiyor. Eğer çok yüksek akımlar çekilecek olursa dediğim gibi parçalar zarar görebilir. Güç olarak bakalım. 0.8 watt. 0.8 watt gibi bir gücü Ve bu gücün yaymış olduğu ısıyı bu şekilde kalın bir devre kartı üzerinde elle tespit etmeniz çok fazla mümkün olmaz. Onun yerine termal kamera kullanacağız ve hassas bir şekilde ısı değişimi olan parçayı tespit edeceğiz. Kartımızı termal kameranın altına getirdik. Voltaj enjeksiyonu yapacağız ve ısınan parçayı tespit edeceğiz. Burada genellikle şu soru soruluyor. Abi termal kamera yok, farklı yöntemlerle ısıyı tespit edebilir miyiz? Eğer burada uygulayacak olduğunuz voltaj yeterli ise, yeterli akım çekiliyorsa elle veya alkol ve benzeri yöntemlerle, soğutucu sıvılarla ısınan parçayı tespit edebilirsiniz. Fakat burada akımın artması için gerilimi de yükseltmeniz gerekir. Bu şekilde bir gerilim yükseltilmesi de cihazın geri kalan devrelerine zarar verebilecek olduğu için tavsiye etmiyoruz. Minimum voltajla, minimum ısı ile arızayı tespit etmek en mantıklı yol olacaktır. Termal kamera görüntüsünü ekrana getirdik. Hemen şöyle 19 volt hattından bir voltaj enjekte edelim. Kartı geniş bir açı ile tarıyorum. Şöyle dokunduğumuz zaman tam şu kısımda bir komponentin ısındığını görebilirsiniz. Burada tam şu kısımlarda bir komponent, şöyle gelelim, tam şu kısımlarda bir komponent ısınıyor. Bu şekilde ısınan bölgeyi uzaktan tespit ettik. Şimdi kartımıza yakınlaşalım ve tam şu kısımlara gelmekte. Şöyle kamera üzerinden bir ayar yapalım. Burada parça bazında ısınan elemanı tespit etmeye çalışacağız. Tekrar voltaj enjekte ediyorum. Ve bakın artık ısınan parçayı net olarak görebiliyoruz. Şöyle kalem yardımıyla işaret koyalım. Şöyle bakıyorum. Bakın bir tanesi bu. Bir tanesi de şu. Üzerlerine işaret bıraktım. Şimdi bakalım bu komponentler neymiş. Evet, üzerine kalemle işaret koyduğumuz komponentler bunlar. Burada ve burada yer alan parçalar. Şöyle üzerini temizlemek istiyorum. Küçük olan özellikle daha fazla ısınıyordu. Şöyle temizleyelim. Şuradaki bobin arkadaşlar, koyu renkli olan parçamız bobin ve buradaki Parçaya bir besleme voltajı sağlanıyor. Burada bir tane kondansatörümüz yer alıyor. Yüksek mikrofaradlı bir kondansatördür. Yanında da hemen 2 adet yüksek frekans filtre kondansatörümüz yer alıyor. Burada bobin ısınıyor diye bobini kesinlikle değiştirmenize gerek yok. Burada enerji yani 19 volt gerilim buradaki bobin üzerinden sağlanmaktadır. Dolayısıyla buradaki ısınan kondansatörümüz yüksek akım çektiği zaman bobin üzerinde de bir ısınma olması normaldir. Yani bobin ısınıyor diye değiştirmenize gerek yok. Parçayı kontrol edelim. Parça üzerinde herhangi bir sıkıntı görünmüyor zaten. Kondansatör üzerinde hafifçe bir renk değişikliği var şu kısımlarda. Çatlak gibi oluşumlar var. Şöyle hemen kondansatör üzerinden bir ölçüm yapalım. Ohmaj kademesini aldım. Muhtemelen 10 mikrofaradlık bir kondansatör koyulmuştur. Bakın 0.1 ohm. Kondansatör üzerinde ciddi bir şekilde kısa devre var. Hemen şöyle kartın geri kalanını da izole etmek istiyorum. Kondansatörü yerinden çıkaralım. Parçanın etrafını güzelce izole ettim. Üzerine bir miktar da flux uyguladım. Çevresinde yer alan diğer hassas parçaların zarar görmesini istemiyorum. Şöyle parçayı yerinden alalım ve kısa devre kalkıyor mu görelim. Evet. Hasarlı kondansatörü yerinden çıkardık. Şöyle tekrardan bir ölçüm yapalım. Ölçü aletimiz ohmaj kademesinde. Bakın. Ohmaj değerimiz yükseldi. Şu an kartımız sıcak ve ölçülen değer sürekli olarak değişiyor fakat herhangi bir kısa devre değeri yok. Burada sökmüş olduğumuz kondansatör düşük frekans filtre kondansatörü ve 19 volt hattında yer alıyor. 22 mikrofaradlık bir kondansatör burada sökmüş olduğumuz kondansatörün işini yapacaktır. Şöyle bir miktar flux ekleyelim ve parçayı yerine oturtalım. Diğer kondansatörler genellikle yanındakilerden bahsediyorum, 10 nanofarad veya 100 nanofarad düzeyindedir. 2 adet yüksek frekans, bir adet de düşük frekans Filtre kondansatörü koyulmuş. Tekrar bir ölçelim. Burada artık 19 volt hattından ölçüm yapacağım. Kısa devrenin kalkmış olması gerekiyor. Şöyle kontrol edelim. Şuradan bakalım. Bakın. Şu an 5.8 5.7 megaohm seviyelerinde bir değer görüyoruz. Şu an 17, 19, 20 kilo ohm seviyelerinde yükselmiş bir ohmaj değeri görüyoruz. Burada kart sıcak olduğu için değer sürekli olarak değişecektir. Şöyle takmış olduğumuz kondansatörün çevresinde temizleyelim ve cihaza tekrardan bir start verelim. Cihazın soğutucusunu yerine taktık. Burada bazı cihazlar soğutucusu olmadan start almayabiliyor. Şöyle fanımızı da yerine yerleştirelim. Evet. 19 volt hattından bir voltaj verelim. Şöyle fanı da soketini yerleştirerek hazır hale getirelim. 19 volt hattından bağlantı yapıyorum ve akımı yine sınırlandıracağım. Eğer çok yüksek akım çekilecek olursa yüksek gerilimin önemli parçalara gitmesini istemiyorum. Normalde bir adaptör sınırlı bir şekilde akım sağlar. Fakat siz burada güç kaynağı üzerinden akımı sınırlamadıysanız cihaz çok yüksek güçler çekebilir. Şöyle 19 volt gerilimi ayarlayalım. 19 volt ayarladık. Enerjiyi açıyorum. Evet, fanımız dönmeye başladı. Şu an güç kaynağı üzerinden baktığım zaman yaklaşık 11.6 wattlık bir güç tüketiliyor. 586-590 mAh civarında bir akım çekiliyor. HDMI çıkışı üzerinden görüntüyü ekrana bağladım. Şöyle ekrana da getirmek istiyorum. Cihaza bir start vereceğiz. Hatta şöyle start verelim. Enerjiyi açtık. Fanımız dönmeye başladı. Görüntüyü de ekrana getirdim. Bakalım herhangi bir resim alabilecek miyiz? Evet. Şu an bilgisayarımız açıldı ve görüntü almayı başardık. Şu an hard diskimiz takılı olmadığı için Boot cihazı yok dedi. Hemen şöyle hard diski takalım. Şu an hazırlanıyor diye bir yazı çıktı. Zannedersem masaüstü yüklenecek. Windows ekranını gördüğümüz zaman cihazımız sağlıklı şekilde açılmış demektir. Evet, şu an masaüstü ekranımız geldi. Hatta şöyle bilgisayara bir fare bağladık ve kullanabiliyoruz. Evet. Şu an cihaz açılışı için bizden bilgileri istiyor. Sağlıklı bir şekilde masaüstü ekranına kadar ulaştık. Şuradan bilgisayarımızı kapatalım ve çalışır bir şekilde takipçimize teslim edelim. Evet, cihazımızı topladık ve çalışır bir şekilde takipçimize geri göndereceğiz. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir cihaz tamir ederiz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.